Çünkü bu türden etkilere maruz kalmış herkes içlerinde belirli bir iz taşıyabilir. Özellikle de Moshe Rabbeinu yani Musa peygamber veya Noah yani Nuh peygamber gibi sözde Tevrat olaylarını tasvir ettiğini iddia eden bu tür dini figürleri konu alan filmlerle meşgul olanlar. Bu durum bahsi geçen kişilerin ruhsal ve zihinsel dünyasında kalıcı ve derin etkiler bırakabilir. Devam ediyor. Mevcut olan tüm filmlerden ve dizilerden her birimizin özellikle Musa ve Nuh filmleri gibi sözde İncil filmlerini izleyerek geçirdiği herhangi bir sürenin bıraktığı belirli bir iz vardır. Bu iz düşüncelerimizi ve inançlarımızı şekillendiriyor. Metin tahrifatı ve çarpıtmalarla dolu olsalar bile yine de çoğumuz Tora'ya bağlı olmayan veya Tora ile alakası olmayan insanların bile deniz altında olanlar, göklerde olanlar, uzaylılar her neyse tüm bu şeylerin belirli bir miktar etkisi olduğunu fark edemiyoruz. Ve çoğu zaman bu etki zararlıdır kişinin maneviyatı üzerinde, ruhaniyeti ve iç dünyası üzerinde, hatta kalbi üzerinde bile. Hayal gücü bir insanın bakış açısına zarar verir ve en önemlisi üç bin üç yüz otuz üç yıl önce gerçekleşen mucizeleri anlamasına zarar verir. Zira neden biliyor musunuz? Çünkü görsel materyalleri izleyerek vakit geçirmiş olan çoğumuz bu durum maalesef böyle ve yanıltıcı olabiliyor gerçekten. Hollywood'un Yahudi tasvirleri yıllardır hiç değişmedi, hatta belki de daha kötüleşti. Adeta stereotipler pekişiyor. Bu durumun yarattığı hasar gerçekten çok büyük. Birçok insan olayları derinlemesine analiz etmeden bunun nedenli büyük bir hasar olduğunun farkına bile varmıyor. Maalesef bu olumsuz etki çok derin ve yaygın bir şekilde hissediliyor. Muhterem cemaat, Mısır'dan çıkışın mucizelerini konuşmaya gelince insanların doğal bir heyecan duymamasının sebeplerinden biri açıkçası hikaye ilk kez anlatıldıktan sonra aşina hale gelmesidir. Zamanla tekrarlanmasıdır. Hatta defalarca anlatılmasıdır. Artık büyük bir mesele değil. Neden mi? Çünkü bir hikaye anlattığınızda ve Mısır'dan ayrılan tüm bu insanları ve okyanusu geçen tüm bu insanları gösteren bir Hollywood filmi izlemek gibi görsel bir şey aracılığıyla size bir hikaye anlatıldığında etkisi kaybolur. Anlık bir heyecan verse de değeri çok çabuk kaybolur. Hele ki her gün tekrarlandığında, özellikle de Pesah'ta bile aynı şey geçerli. Çoğu kişi açıkçası Mısır'dan çıkıştan pek de heyecan duymuyor. Belki de merak ediyorlar. Neden mi? Çünkü bu akıllarının kolayca alabileceği adeta sıradan bir olay gibi geliyor onlara.
Onu bir kutuya koyabilirler ve görüyorsunuz, bana Exodus dediğinizde, bana Yetziat Mitzrayim, yani Mısır'dan çıkış dediğinizde ben zaten onun nasıl göründüğünü hayal edebiliyorum ve belirli bir kutuya sığıyor. Ve nasıl göründüğünü bildiğim ve belirli bir kutuya koyabildiğim her şeye alışıyorum ve eğer ona alışırsam, doğrusu bu durum beni hiç de heyecanlandırmıyor. Bir insan her gün aynı kadınla birlikte olsa, o dünyaya güzel görünen güzel kadın bile yavaş yavaş o kişinin gözünde çirkinleşmeye başlar. Şayet bir kişi her gün aynı lezzetli yemeği yese, kısa bir süre sonra dünyanın geri kalanına lezzetli gelen o nefis yemek o kişi için iğrenç bir hale gelir. Neden mi? Çünkü onda çok fazla var. İşte Shlomo Hamelek'in söylediği budur. Bal gibi lezzetli bir şey bulan kişi ondan çok fazla yememelidir. Zira sonunda onu kusacaktır. Dolayısıyla belirli bir iyi şeyden çok fazla olduğunda bu bizim yararımıza değildir. Söylemeye gerek yok ki bir şeye alıştığımızda, bir şeye alıştığımızda birinin Mısır'dan çıkışın ne olduğuna dair aynı imgesi olduğunda o imge çok çabuk değerini kaybeder. O resim çok çabuk değerini kaybeder ve bir insan bunu nasıl ortadan kaldırır? Öncelikle şunu bilin ki Mısır'dan çıkış hakkında, atalar hakkında, yani o salih kişiler, zaddikimler, yani o adil ve dürüst insanlar, ister önceki neslin salih kişileri olsun, ister Baal Şemtov nesli, Avraham, Yitzhak ve Yakov hakkında gördüğünüz tüm görsellerin aslında yanlış olduğunu bilin. Elbette, zira Avot'u, yani atalarımız Avraham'ı nasıl hayal edersek edelim, onlar basit, mütevazı insanlardı. Belki de günümüz Afganlarına daha çok benziyorlardı. Tıpkı onlar gibi sade insanlardı. Her biri yanında bir tür keçiyle dolaşıyordu. Belki varlıklıysalar bir de inekleri vardı. Pazara gidiyorlardı. Belki bir kavun veya belki bir salatalık alacaklar çünkü ancak bunu karşılayabilirler. Bir çadırda veya bir delikte yaşıyorlar. Hayatları böyle. Herkes basit insanlar, sıradan insanlar, haklı ve kutsallar ama bu, bu kimsenin gerçekten arzuladığı bir şey değil. Elbette herkes yaralı, herkes pek iyi hissetmiyor. Herkesin yüzünde bir miktar kan, bazı yaralar, bazı izler var. Fakat o kadar da çok insan değil. Belki bilemiyorum, otuz bin kişi, kırk bin kişi daha önce bir spor etkinliğinde, futbol sahası gibi bir yerde gördüğüm için sayısını belirleyebileceğim bir miktar insan tam olarak kestiremiyorum. Veya futbol yahut bir tür gösteri. Daha önce bir binaya girip çıkan o sayıda insan gördüm ve filmlerde de aslında size bunu gösteriyorlar. Yani bu rakamlar, bu sayısallaştırılabilir basit bir insan sayısıdır. İşte buradaki büyük hata. Çünkü görüyorsunuz bir insan zihni aslında çok daha karmaşık.
Miktarları belirlemek ve otuz bin, kırk bin, elli bin insanı görselleştirmek mümkün çünkü görmüşsünüzdür. Futbol sahası veya stadyumda çok sayıda insan görüp tamam bu elli bin, yüz bin kişidir diyebilirsiniz. Onu nicelendirebilirsiniz. Ancak hakikat şu ki Mısır'dan çıkışın olağanüstü yönlerinden biri o kadar fevkalade olmasıdır ki insan aklının onu ölçmesi, onu görselleştirmesi imkansızdır. Zira böylesine muazzam bir ölçekte gerçekleşmiştir ki bir kimse en muhafazakar tahminlere dayanıyor olsa dahi Mısır'dan çıkan insan sayısı en muhafazakar tahminle bile birkaç milyon, hatta daha az muhafazakar tahminler on milyonlarca, hatta yüz milyonlarca kişiyi işaret ediyor. Asıl mesele şu ki, diyelim ki sadece beş, altı, on milyon insan olduğunu kabul etsek bile bu kadar büyük bir insan sayısını bir insan zihninin tam olarak idrak etmesi mümkün değildir. Bu nedenle zihinlerinde canlandırıp nicelendirebilmeleri ve doğru imgesini görebilmeleri zor. Çok büyükse başlangıcını veya sonunu görmek mümkün olmayacaktır. Exodus'u zihninizde canlandırdığınızda imkansız bir şeyi canlandırıyorsunuz. Sadece mahallenizin veya cemaatinizin ayrılması değil, basit bir beyzbol oyunu bile değil. Bu şekilde değeri hızla kaybolmaktadır. Dolayısıyla zihnimizde oluşan o hasarı, o manevi yarayı gidermenin tek yolunun Torah'ın derinliklerine inmek ve Torah'tan gelmeyen her türlü imgenin yanlış olduğunu anlamak olduğunu bilmemiz fevkalade önemlidir. Yanlıştır ve bu tür bir zihniyetle sedere varmamız önemlidir. Bu bilgelerin önemini ne kadar güzel, ne kadar büyük, hayal edebileceğimiz her şeyden ne kadar farklı olduklarını anlamamızı kolaylaştırır. Bir haham olarak bu mitzvahın her Yahudi için zorunlu olduğunu vurgulamalıyım. Zira bu tüm İsrail üyelerinin bayramı haysiyet ve sevinçle kutlayabilmelerini sağlar. Kimcha D'Pischa, bayramda herkesin neşe, simça ve mutluluğu deneyimlemesini sağlayan temel dini kuraldan halaha kaynaklanır.